Elon Musk insanlığı başka gezegenlere götürmeyi hayal eden bir dahi mi, yoksa bu hayalin arkasında çok farklı bir motivasyon mu var? Bu kışkırtıcı soru, zamanımızın en kutuplaştırıcı figürlerinden birinin hayatına ve hırslarına yönelik araştırmamızın zeminini hazırlıyor. Bir SpaceX roketinin kükreyen motorlarının atmosferi yırtıp geçtiğini ve ardında ateşli bir iz bıraktığını hayal edin. Bu, Musk'ın insanların artık dünya ile sınırlı olmadığı bir gelecek vizyonunu özetleyen bir sahne. Ancak göz kamaştırıcı gösterinin ötesinde Elon Musk'ı harekete geçiren nedir? Gerçekten insanlığın hayatta kalmasını güvence altına almak isteyen bir vizyoner mi, yoksa yıldızlar arasında bir imparatorluk kurmaya çalışan bir güç oyuncusu mu? Yukarıda bizim göremediğimiz ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Ben Umbra'yım ve her şeyi açıklayacağım. İzlemeye devam edin. Bu muammayı çözmek için Elon Musk'ın yolculuğunun hem parlak hem de karanlık taraflarını tartışmalıyız. Onun hikayesi, tartışmalı eylemlerle yumuşatılmış olağanüstü başarılardan, dünyanın hayal gücünü ele geçiren bir yenilik ve eleştiri karışımından oluşuyor. Öncelikle Musk'ın uzay endüstrisini dönüştürdüğüne şüphe olmayan çabalarının parlak tarafına bakalım. Elon Musk'ın SpaceX'i uzay araştırmaları hakkındaki düşüncelerimizde devrim yarattı. Şirketin en büyük başarısı, uzay yolculuğunun maliyetini büyük ölçüde düşüren teknolojik bir atılım olan yeniden kullanılabilir roketleri geliştirmesinde yatıyor. SpaceX'ten önce uzaya yük fırlatmak maliyetli ve verimsiz bir süreçti. Roketler tek kullanımlıktı ve her görevden sonra atılıyordu, bu da düzenli uzay yolculuğu ihtimalini finansal olarak sürdürülemez hale getiriyordu. Musk'ın yeniden kullanılabilir roket teknolojisi konusundaki ısrarı oyunu değiştirdi ve uzay araştırmalarının sadece hükümetler için değil, özel kuruluşlar için de erişilebilir olduğu bir geleceğin kapılarını açtı. Örneğin Falcon 9 roketi SpaceX'in başarısının bir sembolü haline geldi ve yörüngeye uydu ya da kargo gönderdikten sonra rutin olarak yeniden kullanılmak üzere dünyaya geri dönüyor. Ancak Musk'ın vizyonu dünyanın yörüngesinde durmuyor. Mars'ta kendi kendine yetebilen bir koloni kurmayı hayal ediyor ve bu hedefi hem hayranlık hem de şüphecilikle karşılanıyor. Musk, insanlığın iklim değişikliği, nükleer savaş veya asteroid çarpması gibi potansiyel varoluşsal tehditler karşısında hayatta kalmasını sağlamak için çok gezegenli bir tür haline gelmesi gerektiğine inanıyor. Onun Mars kolonisi vizyonu sadece bilimsel keşifle ilgili değil, insan ırkının geleceğini güvence altına almakla ilgili.
SpaceX hali hazırda insanları Mars'a ve ötesine taşımak üzere tasarlanmış bir uzay aracı olan Starship üzerinde çalışıyor. Bu hırs, Musk'ın günümüzün öncüsü, mümkün olanın sınırlarını zorlamaya istekli bir adam olarak statüsünü pekiştirdi. Musk'ın kayda değer bir diğer başarısı da SpaceX'in küresel bir uydu internet ağı oluşturmaya yönelik iddialı projesi Starlink'tir. Starlink, binlerce küçük uyduyu alçak dünya yörüngesine fırlatarak gezegenin en ücra köşelerine bile yüksek hızlı internet erişimi sağlamayı amaçlıyor. Birçokları için bu, dijital uçurumu kapatarak ve şu anda güvenilir internet erişiminden yoksun milyarlarca insanı birbirine bağlayarak oyunun kurallarını değiştirebilir. Musk'ın "uzay insanlığın geleceğidir" mantrası, teknolojinin gerçek dünya sorunlarını ele almak için kullanıldığı Starlink gibi projelerde güçlü bir şekilde yankı buluyor. Bununla birlikte her büyük figürde olduğu gibi Musk'ın başarıları da tartışmalardan payını alıyor. Eleştirmenler onun çabalarının göründüğü kadar fedakarca olmayabileceğini savunuyor. Musk'ın yaratıcılığını ve kararlılığını sergileyen projeler aynı zamanda potansiyel olumsuzlukları da vurgulayarak gerçek güdüleri ve eylemlerinin daha geniş etkisi hakkında sorular ortaya çıkarıyor. Örneğin Starlink'i ele alalım. Evrensel bağlantı vaadi övgüye değer olsa da proje gökbilimcilerin önemli tepkileriyle karşılaştı. Binlerce uydunun yörüngeye yerleştirilmesi uzay kirliliği konusunda endişelere yol açarken, bazı uzmanlar Starlink uydularından gelen parlak yansımaların astronomik gözlemleri engellediğini iddia ediyor. Musk'ın uydu takım yıldızının gece gökyüzünü karıştırdığını, bilimsel araştırmalar için engeller yarattığını ve yıldızların doğal güzelliğini değiştirdiğini savunuyorlar. Hatta bazıları SpaceX'i ortak göksel çevrenin korunması yerine ticari çıkarlara öncelik vermekle suçladı. Ticari çıkarlardan bahsetmişken, eleştirmenler Musk'ın Mars kolonisi vizyonunun ardındaki motivasyonları sorguladılar. İnsanlığı çok gezegenli bir tür haline getirme hayali gerçekten özverili bir çaba mı, yoksa uzay araştırmalarında tekel oluşturmak için hesaplanmış bir hamle mi? SpaceX'in özel sektöre odaklanması, uzayın metalaştırılmasıyla ilgili endişeleri artırdı. Musk, insanlığın hayatta kalmasını sağlamaktan bahsederken, şüpheciler onun eylemlerinin dünya dışı kaynakların sömürülmesine ve şirket egemenliği için yeni bir sınır yaratılmasına yol açabileceğinden endişe ediyor. Musk'ın Mars planları inkar edilemeyecek kadar iddialı olmakla birlikte, başka bir gezegeni kimin hangi koşullarda kolonileştirme hakkına sahip olduğuna dair etik tartışmaları da tetikliyor. Musk'ın mirasının bir başka tartışmalı yönü de şirketlerindeki çalışma kültürüdür. Tesla ve SpaceX, aşırı baskı ve uzun çalışma saatlerinin olduğu ortamları teşvik etmekle suçlanıyor.
Bazı eski çalışanlar yorucu çalışma programları ve iş gücünün refahından ziyade sonuçlara öncelik veren bir yönetim tarzı tanımladılar. Musk'ın kendisi de haftada 100 saat çalıştığını ve çalışanlarından da benzer bir bağlılık beklediğini itiraf etti. Bu durmak bilmeyen azim, şirketlerinin başarısına şüphesiz katkıda bulunmuş olsa da, bazılarının sürdürülemez ve hatta sömürücü olarak tanımladığı bir çalışma kültürünü teşvik ettiği için eleştirilere de neden oldu. Eleştiriler, Musk'ın kurumsal uygulamalarının ötesine uzanıyor. İnsanlığa yönelik daha geniş vizyonu, uygulanabilirliği ve kapsayıcılığı açısından mercek altına alındı. Eleştirmenler, insanlığı başka bir gezegene taşımanın dünyanın sorunlarına gerçekçi bir çözüm olup olmadığını sorguluyor. İklim değişikliği, yoksulluk ve eşitsizlik gibi acil dikkat gerektiren sorunlar varken, bazıları Musk'ın Mars kolonizasyonuna odaklanmasının kaynakları ve enerjiyi kendi gezegenimizdeki sorunları çözmekten uzaklaştırdığını savunuyor. Buna ek olarak Musk'ın projelerinden kimlerin faydalanacağı sorusu da var. Yarattığı fırsatlar herkes için erişilebilir mi olacak, yoksa varlıklı seçkinlere mi ayrılacak ve varlıklılar ile yoksullar arasındaki uçurumu daha da mı genişletecek? Musk'ın dünyayı kurtarma söylemi de ateş altında kaldı. Bazıları bunu girişimlerine kamu desteği ve fon sağlamak için tasarlanmış akıllıca bir pazarlama stratejisi olarak görüyor. Musk gerçekten insanlığa fayda sağlama arzusuyla mı hareket ediyor, yoksa bu söylemi güç ve servetini pekiştirmek için mi kullanıyor? Kışkırtıcı tweetleri, hırslı iddiaları ve hedeflerinin peşinden durmaksızın gitmesiyle kutuplaştırıcı kamusal kişiliği, karakterinin karmaşıklığını daha da artırıyor. Elon Musk'ın mirasının ikiliği üzerine düşündüğümüzde, dünya üzerindeki etkisinin hem derin hem de çok yönlü olduğu ortaya çıkıyor. Bir yandan endüstrileri yeniden şekillendiren ve cesur fikirleriyle milyonlara ilham veren vizyoner bir yenilikçi. Öte yandan eylemleri etik, eşitlik ve ilerlemenin gerçek maliyeti hakkında kritik soruları gündeme getiriyor. Elon Musk'ın hikayesi henüz bitmedi, ancak şimdiden hırs, yenilikçilik ve tartışmalara dair büyüleyici bir vaka çalışması olarak hizmet ediyor. Elon Musk'ı tanımlayan başarıları ve tartışmaları inceledik. SpaceX'in yeniden kullanılabilir roketleri ve Mars kolonisi vizyonundan Starlink'i çevreleyen etik ikilemlere ve işyeri uygulamalarına kadar Musk, fikirleri bölen bir figür olarak duruyor. Ancak onun mirasını tam olarak kavramak için büyük hırslarının motivasyonlarını ve sonuçlarını daha derinlemesine incelemeliyiz.
Musk gerçekten insanlığa fayda sağlamak için mi çalışıyor, yoksa vizyonunda göründüğünden daha fazlası mı var? Fizibilite sorusuyla başlayalım. İnsanlığı başka bir gezegene taşımak gerçekçi mi? Elon Musk'ın Mars'ta kolonileşme vizyonu dünyanın hayal gücünü ele geçirdi. Ancak birçok bilim insanı ve uzman ciddi endişelerini dile getirdi. Mars'ta bir insan yerleşimi kurmak, gezegenin sert ortamından insanların ve malzemelerin uzak mesafelere taşınmasının lojistik zorluklarına kadar muazzam zorlukların üstesinden gelmeyi gerektiriyor. Mars'ta nefes alınabilir bir atmosfer, aşırı sıcaklıklar ve dünyadakinden çok daha yüksek radyasyon seviyeleri yoktur. Sürdürülebilir bir koloni kurmak, teknoloji, mühendislik ve biyoloji alanlarında henüz emekleme aşamasında olan atılımlar gerektirecektir. Dahası, bu zorlukların üstesinden gelinebilse bile etik sonuçlar karmaşıktır. Mars'ın kolonileştirilmesi, gezegenin çevresinin korunmasına ilişkin soruları gündeme getirmektedir. İnsanlık başka bir dünyayı değiştirme ve potansiyel olarak sömürme hakkına sahip olmalı mı? Özellikle de kendi dünyamıza bakmakta zorlanırken. Bazı eleştirmenler Musk'ın vizyonunun dünyadaki hataları, kirlilik, kaynakların tükenmesi ve sosyal eşitsizlik yeni bir sınırda tekrarlama riski taşıdığını savunuyor. Mars'ı yaşanabilir hale getirmek için dünyalaştırma fikri genellikle asil bir hedef olarak tasvir edilir, ancak başka bir gezegeni ihtiyaçlarımıza uyacak şekilde yeniden şekillendirmek gerçekten etik midir? Bu da bizi bir başka önemli soruya götürüyor. Musk'ın projelerinden kim faydalanacak? Musk sık sık uzay yolculuğunu demokratikleştirmekten ve insanlığın hayatta kalmasını sağlamaktan bahsederken, gerçek şu ki girişimleri şu anda zengin bir azınlığa hitap ediyor. Mars'a seyahat etmenin maliyeti, yeniden kullanılabilir roketlerle bile çoğu insan için engelleyici derecede yüksek kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Bu da yeni bir eşitsizlik biçiminin ortaya çıkma potansiyeline ilişkin kaygıları artırıyor. Sadece zenginlerin dünyanın sorunlarından kaçabildiği ve insanlığın geri kalanını geride bıraktığı bir senaryo. Eleştirmenler, Musk'ın vizyonunun evrensel bir çözüm olmaktan uzak, mevcut bölünmeleri daha da kötüleştirebileceğini ve uzay elitleri ile zor durumdaki bir gezegende kalanlardan oluşan iki katmanlı bir toplum yaratabileceğini savunuyor. Musk'ın söylemi sık sık insanlığın varoluşsal tehditlere karşı bir koruma olarak başka bir gezegene taşınmasının aciliyetini vurguluyor. Ancak bu, insanlığı kurtarmak için gerçek bir çaba mı, yoksa eve daha yakın olan acil sorunlardan dikkati dağıtmanın bir yolu mu?
İklim değişikliği, yoksulluk ve sosyal eşitsizlik acil eylem gerektiren sorunlardır, ancak Musk'ın uzay kolonizasyonuna odaklanması bu kritik sorunlardan bir sapma olarak görülebilir. Bazıları Mars'a insan göndermek için milyarlarca dolar yatırım yapmak yerine bu kaynakların dünya için sürdürülebilir çözümlere harcanmasının daha iyi olacağını savunuyor. Aynı zamanda Musk'ın destekçileri projelerinin birbirini dışlamadığını savunuyor. Musk'ın iki amiral gemisi şirketi olan SpaceX ve Tesla'nın insanlığın geleceğinin tamamlayıcı yönlerine hitap ettiğini savunuyorlar. Tesla'nın sürdürülebilir enerjiye geçişi hızlandırma misyonu doğrudan iklim değişikliğiyle mücadeleyi hedeflerken, SpaceX uzun vadede hayatta kalmayı sağlamaya odaklanıyor. Musk'ın hayranları için yöntemleri alışılmadık olsa bile küresel zorluklarla birden fazla cephede mücadele eden nadir bir figür. Ancak Musk'ın eylemlerinde incelenmesi gereken başka bir katman daha var. Etkisi ve gücü. Çok sayıda yüksek profilli şirketin başkanı olarak Musk, geleceği şekillendiren endüstriler üzerinde olağanüstü bir kontrol seviyesine sahip. Elektrikli araçlardan uzay araştırmalarına ve uydu internetine kadar Musk'ın girişimleri ekonomileri, hükümetleri ve toplumları yeniden şekillendirme potansiyeline sahip. Gücün tek bir kişinin elinde toplanması, hesap verebilirlik ve gözetim konusunda önemli soruları gündeme getiriyor. Musk'ın kararlarının kendi kişisel ya da kurumsal çıkarlarına hizmet etmekten ziyade insanlığın yararına olduğunu kim garanti ediyor? Musk'ın kamuya açık kişiliği de bu karmaşıklığa katkıda bulunuyor. Sosyal medyayı, özellikle de Twitter'ı sıkça kullanması onu kutuplaştırıcı bir figür haline getirmiştir. Samimi ve çoğu zaman esprili tweetleri onu hayranlarına sevdirirken tartışmalara da yol açtı. Kripto para piyasalarını etkilemekten, projeleri hakkında cesur iddialarda bulunmaya kadar Musk'ın çevrimiçi varlığının geniş kapsamlı sonuçları var. Bazıları onun davranışlarını pervasızca buluyor ve bu kadar etkili bir figürün daha büyük bir sorumlulukla hareket etmesi gerektiğini savunuyor. Diğerleri ise onun filtrelenmemiş yaklaşımını geleneksel kurumsal liderlerin cilalı ve senaryolu kişiliklerinden bir kopuş olarak ferahlatıcı buluyor. Musk'ın mirasının özellikle tartışmalı bir yönü çalışanlarıyla olan ilişkisidir. Tesla ve SpaceX'te zehirli işyeri kültürü iddiaları defalarca ortaya çıktı. Eski çalışanlar yoğun baskı, uzun çalışma saatleri ve gerçekçi olmayan beklentilerin olduğu ortamları anlattılar. Bu tür koşullar yüksek riskli sektörlerde nadir olmasa da Musk'ın liderlik tarzı hakkında soru işaretleri yaratıyor. Acımasız inovasyon dürtüsü ilham verici mi yoksa vizyonunu mümkün kılan insanların zararına mı oluyor?
Musk'ın liderliğine ilişkin tartışmalar eleştirileri ele alışına kadar uzanıyor. Musk, bilim insanları, işçi aktivistleri ve çevreciler gibi çeşitli çevrelerden gelen tepkilerle karşılaşmış olsa da bu endişeleri genellikle göz ardı etmiş ya da önemsiz göstermiştir. Örneğin, Starlink'in astronomi üzerindeki etkisine yönelik eleştiriler, SpaceX'in çözümler üzerinde çalıştığına dair güvencelerle karşılandı. Ancak bazı uzmanlar bu önlemlerin yetersiz olduğunu düşünüyor. Benzer şekilde Musk'ın iddialı zaman çizelgeleri ve cesur iddiaları zaman zaman aşırı iyimser veya yanıltıcı olarak eleştirildi ve hedeflerinin uygulanabilirliği konusunda şüpheciliğe yol açtı. Bu tartışmalara rağmen Musk'ın çok az kişinin başarabildiği bir şeyi başardığı yadsınamaz. Kamuoyunun uzay araştırmalarına olan ilgisini yeniden canlandırdı, inovasyonun sınırlarını zorladı ve yeni nesil girişimcilere ve bilim insanlarına ilham verdi. Büyük ölçekte düşünme ve geleneksel bilgeliğe meydan okuma yeteneği, bir zamanlar durgun olduğu düşünülen alanlarda ilerlemeyi sağlayan nadir bir niteliktir. Yine de Musk'ın başarılarına hayranlık duyarken eleştirel bir bakış açısını korumak çok önemlidir. Elon Musk'ın hikayesi sadece büyük hayalleri olan bir adamla ilgili değil, onun eylemlerinin insanlık üzerindeki daha geniş etkileriyle ilgili. Projeleri geleceği derin bir şekilde şekillendirme potansiyeline sahiptir, ancak aynı zamanda dikkatle değerlendirilmesi gereken riskler ve etik ikilemler de içermektedir. Bu araştırmayı sonlandırırken sizi nihai soruyla baş başa bırakıyoruz. Elon Musk, tarihin en büyük vizyonerlerinden biri, insanlık için daha iyi bir gelecek hayal etmeye cesaret eden bir adam mı? Yoksa ilerleme diline sarılmış hırslarıyla nüfuzunu ve servetini pekiştirmeye hizmet eden bir güç oyuncusu mu? Cevap belki de bu ikisinin arasında bir yerde yatıyor. İnovasyon, hırs ve tartışmanın karmaşık etkileşimi bu adamı ve mirasını tanımlıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Elon Musk bir uzay kaşifi mi yoksa bir güç oyuncusu mu? İnsanlığın kurtarıcısı mı yoksa yıldızlar arasında imparatorluğunu kuran kurnaz bir iş adamı mı? Elon Musk'ın hikayesi hala yazılıyor ve bu hikayenin sonucu onun vizyonuna olduğu kadar toplum olarak yaptığımız seçimlere de bağlı olabilir. Uzayın, inovasyonun ve gezegenimizin geleceği belirsizliğini koruyor. Kararı siz verin.